Ee, abla sessizlik.
Yo.
İrem Derici nerede İrem Derici?
Nikah masasına bekleniyorsunuz. Evet, izliyoruz.
Gel uzaktan yürüyelim.
<laughs> Gel uzaktan yürüyelim diyor.
Yavaş yavaş. Çok yavaş.
<laughs>
Geliyor musun?
Geliyorum.
Elimi tut.
Tuttum.
Sen sağa ben sola.
Bu ne kanka, ben de sadıç mıyım? Nerede o?
Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar, denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek
Allah, e, Popgeek'in evlilik düğünü içinde e, bulunuyoruz. Efendim, e, bir ömür adamaya Popgeek'in her zaman yanında olacağına yemin ediyor musunuz?
Ediyorum.
Evet Popgeek Hanım. Swindler'ın her zaman daima yanında olacağına ve iyi günde kötü günde ona iyi bir eş olacağına yemin ediyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Wow! Allah, yanlış tuş.
Ben de sizi e, karı karı ilan ediyorum. Şimdi öpüşebilirsiniz.